Oo! Aslanım benim. Güzel oğlum.
Bey baba.
Çolpanım. Canım yavrum. Hayır olsun. Sen ne ararsın burada?
Gonca Hatun'a yardım etmem için Didar Hatun çağırdı baba. Sen de müsaade edersen.
Gonca Hatun'a. Didar Hatun öyle akıllı kadındır ki aklını hiç boşa harcamaz.
Ne demek istersin baba?
Benim güzel kızım, iki gözümün nuru. Akıllı davranırsan Alaaddin Bey'le sana düğün toyu kuracağız derim. Gözünü aç. Talihin döner güzel kızım.
Telaş etmeyesin ana. Ben buradayım. Babamın yanındayım ya.
Kasım'la Süleyman'ı sayıklar. Gidip getirsem belki seslerini duyan da şifa olur. Ha? Gidip getireyim mi?
Getir anam, getir. Ne vakit karargaha gittin de ne vakit döndün Şahinşah Bey?
Karargâhta beni karşılayanlar Saroz ve Temurtaş oldu Alaaddin.
Allah Allah. Bursa'ya bu kadar kolay girip çıkarlar yani öyle mi? Ne derler? Hele diyesin Şahinşah Bey.
Bursa'ya saldırırsanız size yarın yok diye tehdit ederler. Bizi yarınla tehdit edenlere biz bugünü dar etmeliyiz.
İyi ya, verdim sana yetkiyi. Git al Bursa'yı.
Yetki değil. Ordunun kalanını da isterim. Mutlak zafer için neyimiz var neyimiz yoksa Bursa'ya sevk etmeliyiz.
O olmaz Şahinşah Bey. Tüm birlikleri Bursa'ya kaydırmak, tüm hudutları da boşlamak demek.
Bugün Bursa'yı almamak demek de tüm orduyu hududa kaydırmak demek.
Düşman cesaretlenmiş. Osman Bey'imin hastalığını bilirler. Orhan Bey'in isyanını da. Kayıda çıkacak ikiliyi görürler. Nefes almalarına, tertip kurmalarına fırsat vermeden tüm gücümüzle tek seferde Bursa'yı almak şarttır. Böylece tüm ordumuzla sınırlarımızı müdafaa edebiliriz.